Pişti. Sonunda yemekler bitti. Ama ben de çok yoruldum ya. Efe, ne yapıyorsun anneciğim? Oyuncaklarınla mı oynuyorsun? Aa, ne güzelmiş bu Efe. Nasıl bu böyle oluyor? Rüzgar gülü mü bu? Bakayım nasıl? Çok güzelmiş. Of Efe, biraz şurada oturayım mı anneciğim?
Tamam.
Çok yoruldum. Karnım da çok acıktı biliyor musun? Çorba yapmayı unuttum. Bir şey olmaz. Dikkat et annem. Üf, çorbayı da birazdan yaparım artık. Ben uyuyorum, tamam mı Efe?
Annem en iyisi ben bir çorba yapayım. Sevinir. Tencereye alayım mı? Şimdi malzemede. Bunlarla çok lezzetli bir çorba yapacağım anneme. Sende sıra. Bu limonlar tamam. Şimdi sıra şekerlerde. Nefes görünüyor. Şimdi sıra yumurtalarında. Aa, bu yumurtalar az oldu ama. Diğerlerini de. Ha, koyayım koyayım. Yetmedi, daha lazım. Bitti mi acaba? Heh, bir tane daha buldum. Çok güzel bir çorba yaptım. Artık Tamam, annemin ağzına layık. Anne, anne, anne.
Efe?
Çorba yaptı.
Anneciğim sen nasıl bana çorba yaptın Efe? Efe bu ne? <laughs> Efe böyle şeker çorbası mı olur anneciğim? <laughs> Benim için mi yaptın?
Böyle yap.
Teşekkür ederim Efe.
En altta bonibonlar da var.
Evet, topi toplar var. Ay evet, bonibonlar var rengarenk.
Pembeler de var.
Efe bir sürü de şeker var içinde. Anneciğim çok güzelmiş. Ellerine sağlık. Ben o zaman biraz yiyeyim bunlardan bakayım. Bakayım. Çok güzelmiş Efe. Ellerine sağlık. Çok beğendim anneciğim. Sen de yer misin?
Evet.
<laughs> Tamam peki ben bu götüreyim de akşam babaya da veririm biraz şeker çorbası. Videoya hazır mısınız?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Hazırsın, saklanmak yok.
Ya hep buna iğrenç, hep buna sevsem eve çıksın bana hep şekerli şekerli.
Sana hep şekerleme mi? Yazık ona bakalım. Emir hazır mısın? Hazır.
Hayır.
Başlıyoruz şimdi.
Böyle yaptı.
<laughs> Hayır anneciğim öyle şey yapmadı. Arkana yaslan. Bakmak yok. Bakalım şimdi kutunuzdan neler çıkacak. Hazır tamam. Önce Emir açacak. Aç bakalım Emir. Emir'i anneciğim dön artık arkana. Emir açsın bakalım kutuyu. Emir açıyor. Açtı. Aa, Emir'e ne çıktı Efe baksana. Oyuncak bir hamburger. Dur seninkinden hazır mısın? 3, 2, 1. Aç bakalım. Ta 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 ta. Hamburger jelibon. O sana jelibon çıktı. Ona oyuncak.
Ama ya istemiyorum.
Aa canın istemedi mi? O zaman ikinciye geçelim biz. Hazır mısın? Bak Emir yiyor. Ye anneciğim ya, afiyet olsun sana. <laughs> Sen de mi yemek istedin? Verin bakalım ikinci kutuya.
Bakayım şuna.
Bak bakalım tadına.
Sağlam mı bu? Ama sağlam artık.
Bence güzel. İkinci kutuya geçiyoruz.
Bana
Efe çıkabilirsin oradan. Kutular hazır. İlk Emir açıyor. Bekle Efe.
nedenmiş?
Efe ilk Emir açıyor. Emir açsın bakalım.
Geliyorum.
Emir aç. Aç bakalım Emir. Bakalım Emir'in kutusundan ne çıkacak?
Çok heyecanlı.
Açamadı hala.
İçinden çok güzel.
Emir'in kutusundan ne çıktı bakalım. Ay bu ne böyle? Yılan jelibon.
Bakayım.
Efe'ninkinden. <laughs> <laughs> Anneciğim niye fırlatıyorsun onu? Emir sen jelibon yiyemezsin, ver bunu. Anneciğim sen bunu yiyemezsin ki.
Yeni şapkam nasıl?
Süper. Hayır ağlamak yok. Hayır bunu veremem sana. Hadi üçüncüye geçelim bakalım.
Ben istemiyorum.
Efe kalkabilirsin, hazır. Önce kardeşin açıyor. Bekleyeceksin Efe. Emir aç bakalım.
1, 2, 3.
Emir açıyor.
Pizza galiba.
Bakalım. Emir'inkinden ne çıkacak? Efe gördün mü? Anneciğim sana pizza çıktı.
Aa, bana da pizza çıktı.
<laughs> Ama sen sana jelibon, ona oyuncak.
Hiçbir şey çıkmıyor.
<laughs> Çünkü biz şu anda ne yapıyoruz aslında biliyor musun? Jelibon challenge. Emir'e bak Efe. <laughs> Bakalım sıra dördüncüye geldi. Geçelim mi dördüncüye? Hazır mısın? Emir pek hazır değil. Geri kapattı kutusunu. Emir?
Ben de değilim.
Emir anneciğim burada pizza var oğlum. Bu daha biz dördüncüye geçeceğiz şimdi. Verin bakalım. Şimdi sıra dördüncüde. Efe saklanıyorsun. Saklan, gözlerini kapat. Sana güvenmiyorum. Hadi dörde geçelim. Efe şimdi açabilirsin. Hazır. Bakalım. Efe'ninkinden. Aa.
Aa, çilek çıktı oyuncak.
Ama oyuncak çilek. Bakalım Emir'den ne çıkacak? Emir aç bakalım anneciğim. Tadam! Jelibon çilek.
E bana neden çıkmadı?
<laughs> Emir'e çıktı. Bak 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 Emir nasıl yiyor. Bak hemen.
Hani jelibon çalıştı, bu jelibon mu?
Sana çıkmadı jelibon, Emir'e çıktı. Emir sevmedi. Kötü mü anneciğim, sevmedin mi?
Sevmedim.
Efe sen de hemen bir tanesini almaya çalışıyorsun sanki. <laughs> O zaman 5'e geçelim mi? 5'e geçiyoruz. Hadi bakalım. Emir öyle yenmez, hepsini ağzına sokma annem. Hadi 5'e geçelim. Efe neyi bekliyorsun orada? Hazırlar. Hadi bakalım.
Açıyorum.
3, 2, 1, açın bakalım. <laughs> Emir'e ne çıktı gördün mü? Oyuncak kola. <laughs> Efe, niye üzgünsün böyle? Efe? Bunu da mı beğenmedin? Anneciğim ne yapsam? En iyisi sana gideyim de jelibon pırasa getireyim.
Hayır.
Saklanma.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Ama güzel değil miydi oyun?
Hayır.
En çok hangisini sevdin?
Hayır.
Hı?
Ama çok mu?
Havuç yok. Baksana Emir'e. Emir'e bak.
Patates yok mu?
Efe. Hadi anneciğim sen git içeriye kendi oyunlarına bak.
Bakayım var mıymış da?
Yok annem bitti.
Bir bakayım.
Emir, Efe bakın size ne aldım. Anneciğim hem sana hem ona aldım. Hayır bir dakika Efe, Efe. Anneciğim bir dakika. Hem Emir'e hem sana aldım. Bak o da baksın bir. Abisi ikinize aldım.
Ama kapak açılıyor. Ben de bu açılmıyor.
Efe. Efe hayır anneciğim o da bir baksın Efe.
Hayır, vermeyeceğim. Bu benim.
Efe ama öyle olmaz Efe. Getir anneciğim kardeşin de baksın bir.
Hayır.
Efe. Efe bak bağırıyor ama anneciğim ona da ver. Efe. Anneciğim ona da verir misin? Efe böyle yaparsan seni ben ancak kediye çeviririm.
Hiç
Bak gerçekten çeviririm ama.
çeviremezsin.
Ver bakalım onu bana. Efe. Ver anneciğim onu bana. Efe. Efe birazdan seni kediye çevireceğim.
Hayır.
Bak kardeşin çok üzülüyor Efe. Efe bak istiyor ama anneciğim.
Ben vermeyeceğim.
O zaman kediye dönüşme vakti. Efe! Gerçekten kediye dönüştün anneciğim, ne oldu sana?
Ya anne beni eski halime döndürün. Kedi olmak istemiyorum.
Aa, havlıyor da. Efe konuşmayı da mı bilmiyorsun? Emir bak abiye ne oldu? Aa, Emir abiye ne oldu anneciğim? Efe ne oldu sana böyle? Ne oldu anneciğim sana böyle?
Kedi olmak istemiyorum. Kardeşimle biraz şeyleri paylaşacağım.
Emin misin Efe?
Eminim.
O zaman dönüşme vakti. Hadi bakalım. Efe dönüştün sonunda Efe. <laughs> Bak artık köpek değilsin, kedi de değilsin. Bir daha ne yapmayacakmışsın anneciğim?
Kardeşimle aldığım şeyleri paylaşacağım.
Evet annem. Bak Emir de burada. Anneciğim hadi ona da getir abisi sakız. Bak abi sana ne getirecek Emir. Ay alkışladı. Hadi abisi getir ona. Makineyi getir o da oynasın.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Çıkmadı.
Bir daha dene abisi.
Çıkmadı.
Aa, Emir'in şansına çıkmıyor. Gene mi çıkmadı? Bence ona verelim artık.
Bence bu kapak açılır.
Açmayalım, ona verelim, o bebek.
Bence onun içini aç.
Oynasın o da, tamam mı abi? Sen dikkat et.
Ben onu sallamaya devam edeyim.
Tamam.